Gerek sepeti yanında, aklındaysa kapın.
Ellere kanıp da gitme sevgilim. Hayat bu, gün gelir harcarlar seni. Birden saçlarına aklar yan, eski bir şam gibi satarlar seni. Eğer gideceksen mani olamam. Düşersen sonunda yine bul beni. Aşkınla veda bekleme. Kıymetsiz bir kula satarlar seni. Bulamazsın, bulamazsın benim gibi seveni.
Bulamazsın, bulamazsın senin için öleni. Bulamazsın, bulamazsın senin için öleni. Bulamazsın, bulamazsın seni mutlu edeni. Evet. Bakalım efendim e, kimler gelmiş? Şöyle ekrandan e, biraz aa, yayını açtım efendim. üç yüzden açtım. Vallahi billahi düştük. E, düşenin dünyada dostu yokmuş. La lay la la lay. Ulan ne bu? La üç yüzden açtık. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ay. Şöyle ekrandan şöyle birkaç tane efendim. Ya beğeni e, oldukça e, şeyde ekrandan e, şöyle birkaç hediye gelsin yani. Bak yayını gerçekten efendim e, kaçtan açtım? üç yüzden. üç yüz. Şu anda yet, e, kaç? yüz seksen bir. Heh. Bulamazsın. Bulamazsın. Benim gibi seveni. La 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 la. <laughs> Ay ay. Hayır. Sabaha.
Sabahın güneşi çok güzel derken e, neden böyle ekrandan e, niye e, böyle e, bir hediye e, değerli bir hediye ama geçmiyor. E, gelsin ki ben de konuk alayım. Kaynatak, siz de eğlenin, biz de eğlenelim. Yarış, etep olaraktan. Var mısınız? Hadi bakalım. Ay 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 efendim. Kurbane kurbane. La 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 lay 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 la la lay lay elvane elvane. Lay la la lay. <laughs> Elvan teyzen geldi. Sen de mi? E, ha, tamam. Gel. Gelmek istiyorsan gel. Ha? Susamadın mı? Susadım çeşmeye. Elvan teyzeni gördü. Ondan dolayı. Kurban olsun Elvan teyzen sana, Sibel anne sana. Ha. Neredesin? Nerede? Burada mısın? Ama olmaz ki kızım. Kurban olsun anne sana. Ha, böyle gel böyle. Kız böyle gelsene. Buradan görünmüyorsun. Ha, su mu içeceksin? İn aşağı. Tamam. Ha, poz veriyorsun benim gibi. Tamam. Bak Elvan teyzesi seni nasıl <laughs> Fenomen Aruşka. Kurban olsun annesi ona. Herhalde ki. Hadi git sen, Elvan teyzem burada. Hı. Vallahi bu. Elvan bir hediye at Aruşka'ya. Bak gör. Nasıl atacak. Kız şuraya bak. Ondan sonra su içecek. İnanmıyor, inanmıyor. Elvan teyzen de geldi dedim. Hı.
Dur. Geliyor, geliyor. Şuraya bak Aruşka. Şuraya bak. Elvan teyzen şimdi baksana ne atacak. Ha, tamam. Atmadı mı? Küstün mü? Kız aman. Yemin et. Kız Dodo neredesin? Aa. Aha. Bak Aruşka. Bak. Kim attı? Kim attı kızım? Bakayım. Vallahi ismini e, Lin, Lino attı. Ha, hadi git suyunu iç kızım. Kurban olsan anne sana gitmiyor hayatım. Fenomen ya. E fenomen ne yapayım gitmiyor. Ha git. Bak. Gitmiyor efendi. Moderatörüm. <laughs> Ben sana dedim ki ne şey yapacak. Su e, susadı. E, susadım çeşmeye. Yol bulamadım. La la lay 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 lay. La la lay lay lay. Yok hayatım gitmiyor gitmiyor burada. Yok o şeyi e, tanıyor Zodo'yu. Bak e, dikkat ettiğini, ettiyseniz efendim. Elvan dedim ya tanımadı. Zodo deyince hemen tanıdı. Kurban olsun annesi ona. Ha burada burada arkada. Ben de zannettim ki ne susadı. Değil mi kızım? Kurban olsun anne. Ha. Gel kendini göster gel. Madem öyle. Fenomen, fenomen Aruşka. Gel kız. Kız niye arkanda duruyor? Ha orada görünüyormuş efendim. Evet abla e, çok güzelsin. Evet alttan katılan e, yeni katılan e, arkadaşlar hoş geldiniz efendim. E, bakalım kimler gelmiş efendim. Biraz gözümde e, derece bozukluğu var gözlüğümde. Ondan dolayı tam okuyamıyorum efendim. Dilerim Tanrı'dan gülmesin yüzün. Benden başkasını Seversen eğer. Gerdanım da çok güzeldir bu arada efendim. Burnum da fındık gibidir. Yani insan kendi kendini över mi? Ama e, tabii emin oldukça över. Yani. Değil mi efendim? Hı. Ne, e, ne oldu şimdi ekrandan şöyle iki tane değerli hediye gelsin. Ondan sonra konuk alacağım. Bakalım kimler gelecek. Belki hız, hız görevine gireceğim. Yani hız görevi e, TikTok'a bağlı. O benim elimde değil. İki tane e, değerli bir hediye gelsin efendim. Yani şu anda e, yüz kişiye doğru yani izliyorlar. yüz kişiden iki kişi e, atamıyor mu? İki değerli hediye. Atın bakalım. Görelim. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Kız senin için on beş sene yatalım mı vay vay. <laughs> Hadi bakalım. Yo, ekrandan iki hediye, değerli hediye geçmezse konuk almayacağım. İstersen bir milyon kişi izlesin beni. Fark etmez. Bu araba buraya da park etmez. Lay la la lay la lay. Lay la la lay. <laughs> Ne yapıyoruz? Ekrandan şöyle iki hediye ama değerli şöyle. Tırnak içerisinde <laughs> Roy'un dediği gibi. <laughs> Geçsin şöyle efendim. Hadi bakalım. Geçiyor mu geçmiyor mu? Ondan sonra konuk alacağım. Ondan sonra değişik konuklar alacağım efendim. <clears throat> Ekrandan şöyle e, bir hediye geçtikten sonra konuk alacağım efendim. Ay altta bir sürü yemin, ay yemin etmeme gerek yok. Çok böyle gerçekten e, şey var burada. E, katılmak isteyenler e, P K olaraktan gönderiyorlar. E, ama birinden geldi. Kimden geldi? Emre'den geldi. Evet, evet. Şöyle ekrandan tek gene ben ne istiyorum biliyor musunuz? Paylaşayım. Paylaşayım. Yani isminizi değil, adınızı değil. Şöyle ekrandan TikTok tamam atıldı. Değişik hediyeler geldi. Ama ekrandan şöyle bir yağsın ki onu paylaşayım. Yani bu sizin yararınıza olur. Veya adınız geçmiyor orada. Geçmesini istediğiniz zaman da bana özelden yazarsınız. Ben de etiketlerim. O yüzden konuk almıyorum şu anda. Tek başına. Çünkü konuk aldığım zaman ekrandan şöyle komple hediye geç, e, geçmiyor. Hediye derken yani altın madeni olur, şapka bıyık olur. E, artık e, nereden bileyim yani. Ha, tek gene ondan sonra konuk alacağım. Buyurun. Bekliyorum. Çok mu bekleyeceğim? E, biraz bekleyeyim o zaman. Olur mu efendim? Ya teşekkür ediyorum. TikTok atıyorsun da. TikTok <laughs> ekran. <laughs> TikTok e, ekrandan e, şey olarak değil yani. Şöyle ekrandan e, altın madeni olabilir, şapka bıyık olabilir, ne bileyim e, değişik hediyeler. E, yani. Şimdi TikTok'u nasıl paylaşayım ben orada? Burada. Ha? Söyle bakayım bana. Hadi. Ay yine teşekkür ettim canım, o ayrı konu. Yani. Başkasına bakalım efendim. Başkaları, başkaları. Evet evet. Bin abone olmak isteyenler lütfen rica ediyorum efendim. Evet, yayın açamayanlar, bin abone olmak isteyenler ne yapıyorlar? Hemen ekrandan şöyle yağdırıyorlar. Ben de paylaşıyorum. Onlar da bin abone olsun, e, yayın açsınlar. Belki dokuz yüz doksandır veya dokuz yüz doksan dokuzdur. Yani, değil mi? Hadi bakalım. Siz de yayın açın. Eğlenceli platform burası. Bin abone olmadan e, açamıyorsunuz yayın, biliyorsunuz efendim. Bilmiyorsanız da e, ben söylüyorum size. E, gerçi biliyorsunuz. Bundan dolayı evet, Sibel Baysal'ı e, şöyle ekrandan dokümanlı bir şekilde hani böyle bir hediye geldiğinde e, ne olacak? Onun ismini okuyacağım. E, kaçsa e, buradan ben ona e, dokuz yüz ise bin abone yapacağım. O da yayın açma hakkına sahip olacak. Evet. Buyurun. Ama gözüm e, şimdi yan dönersem e, olmaz. E, çünkü göremem. İsmini okuyamam. Ha, gerçi alttan okurum ben. Hadi bakalım. Bin abone olmak isteyen ekrandan şöyle hediye atacak. Ben de ismini okuyacağım. Ondan sonra da e, o da yayın açabilecek kimse artık. Kimse veya kimse, kimlerse. E daha ne yapayım? Adım odur, elimden gelen budur. Daha ne yapayım kardeşim? Heh.
Ne yapıyoruz? Tekrar tekrar mükerrer etmemeyi. <laughs> Ay, ay demek ki efendim kimse e, şey. Herkes bin abone mi burada? Ha. Bin aboneden eksik olan yok mu efendim? <laughs> Onlara sesleniyorum. <laughs> Hadi bakalım. Aa, Akrep Kral. Beni uzun zamandır e, hayranım. Hoş geldin. Nasıl olsun? Şöyle ekrandan e, gelsin efendim. Değerli bir hediye gelsin. Ondan sonra konuk alacağım. P K atacağız. P K, P K. Olur mu? Bir hediye geçsin. Şöyle değerli. Ondan sonra hemen P K atacağım. Değişik konuklarla. Yani usta yayıncı Sibel Baysal. Sosyal medya fenomeni. Bakalım. Bekliyorum. Ekrandan bir hediye geçtikten sonra ne yapıyorum? Değişik konuklar alıyorum. Buyurun. Bir hediye. Aa Sultan Hanım hoş geldiniz. Gül mü atıldı? Ne atıldı efendim?
Baranmış. Efendim, yayını yeniliyorum. Konukları almaya resimli değil, manzaralı değil. Ona göre. Kim gelirse müzik de istemiyorum. Yani. Hadi bakalım, yayını yeniliyorum. Konuk alacağım.